İki tane kırdığım pottan bahsedeceğim. 18 yaşlardaydım. Karşıyaka sahilinde gençler volta atarlar sahil boyunca. Karşıyaka'dan Bostanlı'ya kadar, işte Girne Caddesi'ne kadar. Yani yoğunluk bitince geri dönerler. <laughs> O zaman pek Bostanlı'da pek hareket yoktu. Yani bugünkü Bostanlı ile alakası yok yani. Girne Caddesi'nin oralarda biter. Oralara bile varmaz. Ondan sonra işte gençler, biz de akşamüstü yürürsün yani. Bir şey yaptığın yok, yolda yürürsün öyle. Ondan sonra şeyin Karşıyakalı vardı. Bütün düğünlerin yapıldığı yer, yani sünnetin, düğünlerin yapıldığı yer, popüler bir yer. Ekonomikti. Çay bahçesi aynı zamanda. Orada onun önünde de takılıyoruz. Karşıdan iki tane kız yürüyor. O kızları sürekli karşılaşıyorsun ister istemez. Yani aynı caddede yürüyünce göz aşinalığı var. Ondan sonra ya dedim, bu kızlar dedim birer tane koca bulamadılar dedim. Ondan sonra sürekli dolaşıyorlar dedim. Yanımdaki kişi dedi ki onlar benim kız kardeşim dedi. <laughs> Allah, baltayı taşa vurduk. İlk ciddi kırdığım bir pottu. Ondan sonra yani sözlerime bir yerde konuşurken daha dikkat etmeye çalıştım hayatım boyunca. Çünkü insan başına bir iş alabilir yani. Ciddi bir iş alabilir. Bir sarf ettiği kelimeden dolayı bu ders oldu bana. Bu 3-5 sene önce olan bir şey. Benim çalıştığım müteahhit var. Ondan sonra zaman zaman ben ona çek, yaptığı işten dolayı ben ona çek veriyorum. Bazen o bana çek veriyor. Yani o bana iş veriyor. Yeri sabit olduğu için, evi de yakın olduğu için diyor işte çeki eve bıraktım diyor. Ondan sonra veya eve bırakırsın çeki diyor.
Bebek bebek değil de 2-3 yaşında çocukları vardı. Ben onu tanıdığımda işte gençti. Hanımı da 20'li yaşlardaydı. Ve sonra çocuk oldu. Sonra baktım kız yani şey gibiydi yani. Gayet güzel vücudu falan, fiziki şeyi gayet güzeldi. 3-4 sene sonra çocuk da bir 3-4 yaşına geldi. Baktım kadının böyle karnı gene, karın kısmı böyle bayağı büyük. Yani normalde 5 aylık gibi bir büyüklük var. Dedim yeni bebek mi geliyor dedim. Yo dedi. Allah dedim. Baltayı taşa vurduk gene. Hamile olmayan kadını. Fakat şey yani öyle bir düzensiz bir kilo şeyi var ki o bölgede, karının alt bölgesinde. Ondan sonra bilmiyorum söyledi mi kocasına, söylemedi mi? Ondan sonra tabii ondan sonra <laughs> posta kutusuna atıyorum şeyi. Çek vereceğim zaman o bana hizmet veriyor bazen. Ben ona hizmet veriyorum. Ondan sonra <laughs> posta kutusuna atıyorum çeki. E, karşılaşmayayım diye şeyle. Unutulmuştur artık o benim yaptığım bu pot, yaklaşık 4 sene önce bu potu kırdım ben. Unutmuştur şeyi. Ondan sonra yani insanların konuşurken hani laf olsun diye söyleyeceği bir söz, sadece laf olsun diye insanı sonra çok üzebilir yani. Karşındaki de o an belki bir şey tepki göstermez ama plan yapar. Onun intikamını alır başka bir türlü. Yani onu o an için sinirlenmiştir. Ben sana gösteririm der içinden. Onun planını yapar. Bundan dolayı da her zaman bir sözü sarf etmeden önce bir kere daha düşünmekte yarar var. Benim düştüğüm duruma <laughs> düşmesin kimse. Vallahi o an böyle kıpkırmızı oldum. Hani kadına hamile, hani bebek geliyor deyip de yok öyle bir şey deyince <laughs> renk, renkten renge girmiştim.